Dolar TL tarafında Merkez Bankası'nın kontrolünde durum devam ediyor. Buradan artık dolar almaya devam edecektir. Şu yataylıkta belki biraz saparak devam etmesi muhtemeldir diye söyleyelim. Bakın burada 3 tane yukarı yönlü hareket göstermiş. Bu 3 tanesinin tamamı da mavi trend çizgisinden dönmüş. Şurada 1, burada 2, burada da 3 görüyorsunuz. Demek ki şu mavi trend çizgisinin üstüne çıkmadıkça yeni bir trend ya da yeni bir yükseliş başlamaz. Bu rakamı şöyle ifade edelim. 34 TL. Bir de bunun haftalığı vardı. Haftalıkta da 35 TL'den bahsetmiştim. 35 TL'nin üzerine gelmedikçe piyasada çok büyük bir kriz olmaz. Şimdi Mehmet Şimşek'in istifası, görevden alınması, üzerine gidilmesi problemi artırır ve burada şu noktayı aşarsa işte böyle bir trend oluşur. Bu noktayı aşmadığı süre ise istedikleri kadar şu yatayı sağlayabilirler. Bu manada dikkat edilmesi gereken detaylı nokta Mehmet Şimşek'in istifası ya da faizin erken indirilmesi. Şu an faizle ilgili bir durum yok. Mehmet Şimşek'in üzerine de gidildiğini görüyorum. Burada dikkat edilmesi gereken ilk etapta Mehmet Şimşek olacaktır. Aylık grafikte ise yukarı yönlü harekette 60 TL'lerden bahsetmiştik. Şimdi bu 60 TL'ye gidebilmesinin koşulu da az evvel anlattığım koşul. Yoksa şu açıda yükselmeye devam edecektir. Bakın şöyle geldik. 12 ayda bile 39,5'a geliyor. 39,5'a gelmesi 12 ay sürüyor. Demek ki aslında TL değer kazanıyor demektir. Şu anda böyle bakmak lazım faiz ortamında. Euro'da da aynı benzer bir durum söz konusu. Euro'da yukarı yönlü trend gözükmesine rağmen bu bir hatayla kriz de olur demiştim. Halen aynı fikrimi koruyorum. İkisi de olmadığı müddetçe burada yataylığı sürdürebilir. Nereye kadar sürdürebileceğini tabii ki hükümetin ya da Merkez Bankası'nın adımları belirleyecektir. Hata yaparsa hız şu şekilde olur. Hata yapmazsa görüntü bu şekilde, buradaki harekete benzer şekilde olur diyelim.